Evet, şu güzelliğe bakın, akvaryum. Birazdan balıklarımız da gelecek. Ekmek attık ileri doğru, oraya doğru koştular. Burası Binlik Koyu. Muhteşem bir yer. Derindir, pek bilinmez. Göcek'in en dibidir. Hayatta yapılması gereken tabii binlerce şey vardır ama benim yüz yapılması gereken ilk yüzümden biri sabah denizde yüzünü yıkamaktır. Yüzerek. Çok keyifli, tavsiye ederim. Evet. Aman da aman, bir tane de ne gelmiş oraya? Martımız yüzmekte. Cici martı, tatlı martı, biz seni çok seviyoruz. Keşke teknemize de gelsen. Evet. Oh, oh, oh. Uç, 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 uç. Balıklara da bak uçarken. Görünce dalarsın biliyorum. Evet, burası Binlik Koyu. Büyük tekneler ancak dışına doğru gidebiliyor. Ve küçük bir koy. Ağzında bu tekneler. Aslında içi şu kadarcık. Kıyıda bir keçi ağılı gibi ağıl var. Orada ekmek falan yaparlar. Zamanla basit bir iskele de oluşturdular ama öyle resmi bir yer değil. Oradan sabahleyin temiz ekmeğini alırsın. Çok keyifli olur. Tereyağını da arasında sürdü müydün? E, burası benim gizli cennetim. Binlik Koyu Göcek Körfezi diyeyim hadi. Ee, bir çeşit adalardan oluşan bir iç liman, körfez gibi. En dipte, dış denize yakın bölgede. Yani arkam benim dış deniz. Burada Yamansu Koyu var en son. Kapıdağ Yarımadası var. Orada saklı bir yerdir. Herkes gelmez. Derinlik de böyle en sığ yerinde bile on beş yirmi metreye demir atıldığı için de haritalarda, navigasyonlarda da demir yeri olarak geçmez ama efsane bir yerdir Binlik Koyu. Ee, özellikle balık cennetidir. Ben e, Ağustos, Eylül'de burada dev dev balıklarla mücadele ederim. Şimdi balıklar var. Su aşağıda akvaryum gibi. Burayı kimseye söylemeyin. Aramızda kalsın. Binlik binlik. Bırakın millet Bedri Rami. Taş şaka, maş şaka, sarsala, tersane, hamam mamam gezsinler. Biz binlikte saklanıyoruz. Binlikte. Ya çok sevdiğim şeylerden biri derin denizde yüzmektir. Atladım mı deniz derin olacak. Plajlar, milajlar bana göre değildir. Evet, şu güzeli görüyorsunuz. Oradan da kaya uzantıları var suyun altında. O da ayrı güzel bir manzara. Suyun dibini bile görüyorum ya. yirmi metrenin. Düşünsenize. Altı kum.
Yan yelkenin direği suda kırılmakta. Ey, usturmaçları temizlemem lazım. <laughs> Bir doğa cenneti. Vallahi ne yalan söyleyeyim, kıskandırmak gibi olmasın ama suyun akvaryum gibi kocaman. Küçük küçük balıklar, böyle papazlar, bizim kazancı dediğimiz balıklar, küpezler, mırmırlar aşağılarda yüzüyor. Şuna güzelliğine baksana. Abileri, ablaları. Dalınca akvaryumda onlarla birlikte yüzüyorsun. Şu kayalıklara da bakmayın, en az dört beş metre onların üstü suyun altında. O kadar net görülüyor ki. Küçük bir su altı dağı tepesi var orada. Sizi bu görüntülerle baş başa bırakayım. Hadi içiniz açılsın.